Geçen Madrid'e gittim. üç yüz bin para harcadım ya.
üç yüz çokmuş lan üç yüz.
üç yüz bedava oğlum Madrid'e, manyak. <laughs> Para diyor.
Oğlum ben yıllık kazanıyorum üç yüz bin, adam üç yüz bin hiçbir şey diyor ya. Kız benim paramı yedi ya işte yüz elli lira.
Oğlum geçen gün babaannemi dolandırdılar. sekiz milyon T L gitti ya.
Oğlum bunlar ne iş yapıyor? Babaannesinde sekiz milyon T L ne geziyor ya? Vallahi bir tek bizde para yok herhalde ya. Ben o kıza yol verdim ya, paramı
Bu ama beni çok şaşırtıyor ya. Hani bile elli bin, elli bine falan da yani otuz bin, elli bin, yüz bin hiçbir şey ya, işte bilmem nereye harcadım, geziye harcadım falan.
yedi benim yüz elli lira kahve içti.
Abi sen bana saat önersene.
Saat, dijital saat mi yoksa yatırım saat mi var ama?
Yok oğlum, yatırımlık.
Var mı?
Ya şunu var ya, esas Fransa'da yiyeceksin.
Vallahi.
Yerinde Fransa'da yiyeceksin.
Kanka sende varsa bana üç bin lira versen, ben sana ay sonu versem.
üç bin bende yok ya.
Oğlum Real Madrid'de üç yüz bin lira harcıyorum, bana üç bin lira mı veremiyorsun?
Ya şimdi üç bin isteyen adam geri ödeyemez. elli bin yüz bin istesen tamam da üç bin Paris'te yiyeceksin yani spesifik olarak da
Bu doğru ama.
Çok
E, bu doğru hocam.
Paris yani.
mu geldi üç bin lan sana?
Paris. Geçen Madrid'e gittim.
Yani elli bin yüz bin veren adamdan isteyebilirsin ama üç binden isteyemeyebiliyorsun bir de.